Ve hem bu bayramla ilgili size bir iki konuda bahsetmek istediğim hususlar var. Hem de bir kavurma ve tatlı reçetesi vermek istiyorum. Oldukça lezzetli, kolay yenilebilir, kolay sindirilebilir bir kavurmaya ulaşmış olacağız. Soğanlarımızın da mutlaka yemeklik soğan olması önemli. Şu an bu miktar için bu kadar soğan uygun gözüküyor. Et suyunu iyice saldıktan sonra soğanımızı ekliyoruz. Bu aşamada eğer altına tutuyorsa, yani yapışıyorsa bir miktar sıvı yağla ya da çok hafif bir suyla destek olabilirsiniz. Piştikten sonra lezzetlendirmek için kilogram başına kırk ila elli gram arasında bir tereyağı ekleyebiliriz. Ee, ve tuz karabiber ilavesini de en son yapmamız gerekiyor. Tuz karabiber ilavesi ve tereyağı ilavesiyle bu şekilde ortalama bir kilogram için yaklaşık iki buçuk ile üç buçuk saat arasında bir süre yeterli olacaktır. Burada da kavurmamızın pişmiş halini görüyoruz. Ortalama üç buçuk saat kadar kısık ateşte kapağı kapalı olarak pişti. Ardından yaklaşık bir kilogram için içerisine elli gram kadar bir tereyağı ve tuz karabiber takviyesi yaptık. Tuz karabiber arzu ettiğiniz miktar kadar. Şöyle. Kurban Bayramı yaklaşıyor ama önceki senelerden farklı olarak, yani dönem olarak yaz mevsimine denk gelmesi aslında bir miktar riski arttırıyor. Çünkü gıda ile ilgili tehlikeler sıcaklıkla birlikte artıyor. O yüzden hem kurbanın satın alınmasında, hem kesilmesinde, hem de dağıtılmasında esasında mevzuata uygun hareket eden ve belli kurallara tabi hareket etmek durumunda olan işletmelerle ya da kişilerle çalışmakta fayda var. Bunlar hayvanın yetiştirilmesinden itibaren başlıyor. Mevzuata uygun olarak güvenli bir şekilde yetiştirilmiş bir hayvanın alınması, mevzuata uygun güvenli bir şekilde işlem yapan bir işletmede kesilmesi, ardından yine mevzuata uygun ve gıda sağlığını tehdit etmeyecek şekilde, halk sağlığını tehdit etmeyecek şekilde ambalajlanıp paketlenerek Kurban kesimi öncesinde planlanan şekilde etin çok ısınmasına, içerisinde mikrobakteriyel bir aktivite başlamasına ya da çoğalmasına izin vermeden plan dahilinde dağıtılması gerekiyor. Bunlar Kurban Bayramı'nın sağlıklı ve keyifli geçmesi için esasında en önemli şeyler. Kontrolsüz bir şekilde gerçekleştirilen yetiştirme, kontrolsüz kesim, kontrolsüz dağıtma, bunlar aslında bir bayramın bayram havasından çıkmasına sebep olabilecek şeyler. Kavurma konusuna gelirsek de bizim toplum olarak bir alışkanlığımız var. Etin en kısa sürede kesildikten sonra tüketilmesini istiyoruz. Esasında daha lezzetli, daha keyifli bir et tüketmek istiyorsak iki gün kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra rigor mortis'in tamamlanmaya yaklaşmasıyla birlikte tüketmekte fayda var. Rigor mortis dediğimiz olay da aslında ölüm katılığı. Kesim işlemi gerçekleştirdikten sonra et sertleşiyor ve içerisinde gerçekleşen kimyasal reaksiyonlarla belli bir süre sonra o sertliğini kaybediyor, yumuşuyor ve tüketmeye uygun hale geliyor. Kavurma reçetesinden bahsetmek gerekirse de yaklaşık bir kilogram bir hayvanın herhangi bir kesiminden olan bir et, kuşbaşı et için yaklaşık iki yüz elli gram kadar bir soğan, on on beş gram kadar da sarımsak bir kavurma, lezzetli bir kavurma yapmak için yeterli. Tabii ki iç yağ koyulabilir, kuyruk yağı koyulabilir ama benim sizlere bahsettiğim reçete genel olarak neredeyse herkesin, et seven herkesin hoşlanabileceği, tüketebileceği bir reçete. Öncelikle etlerimizi bir çelik tencereye ya da tavaya alıyoruz. Bir suyunu salmasını sağlıyoruz. Sonra tekrar suyunu çekerken doğradığımız soğanları içine atıyoruz, sarımsağımızı içine atıyoruz. Bu sayede soğanın ve sarımsağın aromasıyla etin saldığı ve tekrar çekeceği suyun karışmasını sağlıyoruz. Ardından kısık ateşe alıyoruz. Üzerine yettiği kadar, gereken kadar bir sıcak su takviyesiyle kapağını kapatarak kısık ateşte hayvanın hangi bölümünden olduğuyla bağlantılı olarak esasında üç üç buçuk saat gibi bir pişirmeye tabi tutuyoruz. Peki pişme işlemi bittikten sonra lezzetlendirmek için ne yapabiliriz? Tuz, karabiberi kesinlikle en son eklememiz gerekiyor. Bunun yanında kilogram başına elli gram kadar da bir tereyağı ekleyebiliriz altını kapattıktan sonra. Yine bu işlemleri yaptıktan sonra kapak kapalı, altı kapalı bir şekilde yaklaşık bir saat kadar dinlenmesi bizim lezzetli bir kavurmaya erişmemizi, keyifli bir şekilde tüketmemizi sağlayacaktır. Bu da soğuk baklava. Bu aralar çok popüler. Aslında baklava deyince insanlar da ürküyorlar ama ev şartlarında zaten baklava e, hamuru tutmak, baklava yufkası açmak çok mümkün değil. Dolayısıyla bunu hazır olarak e, temin edebiliyoruz. Hazır olarak temin ettikten sonra ortalama sekiz yüz gram kadar bir e, baklavalık yufkayla birlikte e, bir kilogram süt, altı yüz elli yedi yüz gram kadar şeker kullanarak e, keyifli bir baklava hazırlayabiliriz, soğuk baklava. Bunda da baklava yapraklarını yine iki yüz gram kadar bir tereyağı takviyesiyle normal standart bir baklava yapar gibi serip, yağlayıp serip işleme tabi tutuyoruz. Arasına ceviz olabilir, fındık olabilir, fıstık olabilir. Bu serpme işlemini yaptıktan sonra tekrar kat kat Devam ediyoruz. yüz altmış yüz yetmiş derece bir fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Ardından bu soğuk sütlü şerbeti de üzerine döküp çekmesini sağlıyoruz. Bu sırada şerbetin soğuk, baklavanın sıcak olması gerekiyor. Ardından soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra ise üzerine e, küçük parçalar haline getirmiş, rendelenmiş e, çikolata ve kakao e, takviyesi yaparak servise sunabiliyoruz. Bu şekilde hem kolay hem de lezzetli hem de Kurban Bayramı'na da e, ruhuna da uyan bir şekilde hem bir kavurmamız hem de e, yaza da yakışan bir şekilde bir soğuk baklavamız olmuş oluyor.
Kavurmayı yemem de.
Size de kavurma tatlı tabağı yapıyorum.